Hepinize yeni bir bölümle karşınızdayım. Şimdi en son, ya daha doğrusu bu üçüncü video zaten. İlk iki videoda, yani ilk videoda üç maç attık. İkinci videoda yine üç maç attık. Hepsini kazandık. Hatta şöyle de size göstermek isterim. Şu şekilde üç tane, yani bir son bir önceki videoda oynadığım üç maçtan sonra başka maç atmadım. Hani kaybettin, kazandın vesaire. Biz bu yola beraber çıktık. Beraber de devam edelim diyorum. Eğer en doğrusu bu şekildeyse, ki ben öyle düşünüyorum. Siz de beni destekleyici e, ya da şikayetleriniz varsa onların mesajını atın. Neyse. Oğlum çok konuştum lan, bir dakika, çok boş yaptım. Şimdi beyler rakibimiz Borfotron. Hmm, arkadaşın sıkıntı bir kartı var. Mega Şövalye ve Evrimli Mega Şövalye. Şimdi şöyle yapacağız. E, kraliçeyi yanlış attın diyebilirsin ama kraliçeyi yanlış atmadım bu arada. Çünkü çekeceğim zaten. Çok da güzel zamanda çektim bu arada. Ee, güzel yaptım bu arada. Çok iyi attım. Hop bir tane vurur. on numara beyler. Kara Prens çok kötü attım bu arada ya. Berbat attım hatta. Ama yine de şarjlanacak zaten. Oo, şarjlanmadı. Geçmiş olsun. Bir şey diyeyim mi? Maçı kaybetme ihtimalimiz tabii ki de yok beyler. Biz retroyuz ya. Retro Royale dediğin kanal kaybedebilir mi? Gözünü seveyim. Zınk bir tane patlattı Kara Prensimiz. Beyler. Tabii ki de maçı da kazanacağız. Tıpkı her maçı kazandığımız gibi. Biz de kaybetme diye bir şey yok beyler. Biz buraya kazanmak için geldik. Nasıl kazanıldığını göstermek için geldik. Her maçı kazanacağız. Tamam. Yine kraliçenin özelliğini bastık. E ne yapacaksın kanka? Varil atarsın maksimum. Ama varile iksirin var mı? E, o varile iksirin hocam çok geç geldi. Aslında atmasa daha iyiydi bu arada. Yani atsa da atmasa da max bir kere fazla vuracaktı. Yanlış yaptı bence. Şimdi şöyle. Hmm, düşünüyorum bu arada hani neler yaparız ne yaparız diye de. Bu arada beyler ben bir önceki videoda bir tık e, küfür kullandım. Çünkü günlük hayatımda kullanıyorum yani. Özellikle oyunlarda falan <laughs> bazen kullanıyorum. Hani eğer bundan çok rahatsız olanlarınız varsa bana mesajlarda bildirsinler. Ya ben videonun doğallığı kaçmasın diye şey yaptım. Beyler bu çok O P bir kart ya. Çok O P bir kart. Evet, önüne koymayı başarabildik bu arada. Ama abi yapma yapma. Tomruğu da yanlış yaptım. Siktir. Ya her türlü o kuleyi alacağız. Ben şöyle söyleyeyim.
Aga o vurmayacaktı. Niye vurdu o ya? Bu arada adam çok anlamsız zehirler atıyor. Gerçekten bak. Çok gereksiz zehirler atıyor yani. Kanka ne yapıyorsun birader? Bu arada bir şey diyeyim, ben savunacağım. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok saldırmaya beyler. Onu riske gitmeyelim biz. Ve beyler maçı yine kazandık. Yine kazandık. Abi kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz beyler. Biz bir şeyler biliyoruz ki size bu videoyu çekiyoruz. Bakın ne dedim? Zaten videonun kapağında görüyorsunuz. Sıfırdan dünyanın bir numarası olmaya. Yani zirveye. Bakalım neler yapabileceğiz. Ama cidden zirveye ulaşabileceğiz mi? Tabii ki de hesap bunun için yetersiz ama en iyi liglere ulaşacağım. En iyi liglere ulaştıktan sonra zaten baktık hem sizin desteklerinizle, sizin işte video olan e, ilginizle beraber hani eğer kanalda büyürse oyuna para yatıracağım. Yani dünyanın bir numarası olmak için beraber birazcık para yatırmak gerekiyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Çünkü evrimli kartlarım hiç açık değil. Yani bir kraliyet devim açık sadece. Ya bu çok kötü oldu bu arada ya. Gerçekten çok kötü oldu. Ee, balıkçıyı şöyle az siktir. Bu çok var ya, bu çok kötü oldu beyler. Bu bayağı kötü oldu. Ee, hemen şöyle yapacağım. Of of beyler of. Çok güzel bir tomruk attık beyler var ya. Hani efsanevi bir tomruk. Hani tomruğun niye efsanevi bir kart olduğunu herkese gösterdik orada beraber. Burada Mega Şövalye atacağını tahmin ediyordum. Çünkü herkes kullanıyor beyler. Hani Mega Şövalye kullanmayanın anasına sövüyorlar şu an. Öyle bir meta çıktı. Mega Şövalye kullanmasanız ananıza söverler beyler. Benden size söylemesi. Balıkçı yine çok güzel bir şekilde attım. Şimdi abi hemen iskeletler bak hemen. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Kraliçe atacağım. Kara Prens atmayacağım. Bence çok yanlış bir hamle. Bu arada öfke var. Onlar çok fazla vurur beyler. O yüzden özelliği açmak zorundaydım. Yani ama zaten özellik bir daha gelecek bu arada. O yüzden sorun yok. Evrimli kraliyetlerimiz geldi. Şu an her şey... Hemen kraliçenin özelliğini basacağım. Çünkü bir şey atacak. Evet, tahmin etmiştim büyücü atacağını zaten. Çünkü Mega Şövalye'yi bekleyemezdi bu adam. Çok güzel. E, kraliçenin bir özelliği daha geldi. Yani şimdi gelecek birazdan. Adama iyice bastırıyorum bu arada. Çok daralttım. Of of. Kraliçenin özelliğini bir tık daha şey yapabilirdim ya. Geç atabilirdim ama sorun yok. Maçı kazandık beyler. Maç bitti.
Maç bitti. <laughs> üç taşı çaktık adama. Beyler üç videomu dört videomu bilmiyorum. Belli olmaz. Ee, benim açıkçası ilk videolarda size gerçekten dediğim şeyi yapabileceğimi kanıtlamak istiyorum. Videolarda herhangi bir kesme yok zaten, fark etmişsinizdir. Tamamen doğalım. Tamamen. Hani şu an ben ne konuşuyorsam, ne şey yapıyorsam, o yüz elli taş çok iyi. İşte ne yapıyorsam e, falan, hangi maçlara atıyorsam siz hepsini videoda gö- görüyorsunuz. Yani şu an benle beraber oyun oynuyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Neyse. Zaten üstte sayaç var yani, görüyorsunuz her şeyi. Kesme mesme yok yani. Oradan bile anlayabilirsiniz. Şimdi Mata Puercas. Hesabı da başka birine kastırmıyorum bu arada. Yani çevremde zaten Clash Royale oynayan bir ben, bir ben varım yani. Kimse oynamıyor. Hani öyle bir şey de düşünmeyin yani boşuna. Eğer düşüneniniz varsa zaten benim kitlem düşünmez de. Beni izleyen adam. Şimdi şöyle biraz sıkıntı. Ee, bakalım ne yapacak arkadaş. Her türlü özelliği basacaktım zaten. Şuraya balıkçı atacağım ben. Oo, vurması çok kötü oldu bu arada. Ya balıkçıyı koruyacağım. Ya neden? Zaten iksirim doldu. Bir şey atacaktım. En azından balıkçıyı da koruyayım. Ya oraya ekstra bir iksir atsın dedim adam. Yalnız kanka o Kara Prens çok vurur oraya ya. Çok fazla vurur. Adam çok hata yaptı. Geçmiş olsun. Şimdi iksir. Bak iksir sayıyoruz. Muhtemelen iksirlerimiz eşit beyler. Ben yarım iksir öndeyim sadece. Yıldırım atabilirim sol tarafa. Ama ne atacağına bağlı. Tomrukla da savunabilirim sadece. Böyle hemen bir tomruk atacağım. Oo çok kötü oldu. Çok kötü oldu beyler. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu beyler. Vurma lan. Beyler hemen kraliçeyi koruyacağız. Kraliçenin acaba özelliği bir daha gelir mi? Hiç zannetmiyorum ya. Oo. Tamam. Uğraşmayacağım. Elektro ruh atacağım. Elektro ruh onlara yeter de artar bile. Kanka, kanka, kanka. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Hii. Beyler. Çok kötü oldu. Çok, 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 çok. Mahvolduk. Ama şöyle de bir durum var. Beyler sizce biz kaybeder miyiz? <laughs> Bizim kaybetme gibi bir ihtimalimiz var mı? Bakın fark ettiyseniz hiçbir şekilde maç kesmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Peki nasıl bu kadar özgüvenlisiniz diyorsunuz? Beyler yani bir şeylere güveniyoruz yani. Yeteneğimiz var ki. Of. Çok güzel oldu aslında o da. Vurmadan önce yıldırım düşseydi çok daha iyi olurdu. Orada biraz ping çıktı diyebilirim. Balıkçıyı da şu şekilde atacağım. Elektro ruhu da hemen atacağım. Abi yıl... Orada bir tık sattım ben ya.
Adam bu arada galiba fazla büyüsü yok diye anladım ben. Aga hemen hemen gideceğim beyler. Ya tahmin ettim de onu. Beyler hasar öne geçtik. Tomruğu kesinlikle atmıyorum. Tomruğu asla atamam. Çünkü o fıçıya düşmek zorunda yani fıçı. Abi hayır hayır. Abi şaka gibi. Adam bile kafayı yedi lan. Has siktir. Beyler bizim göt oluş peki ne oldu? Beyler lan o kadar dedik kazanacağız edeceğiz diye. Beyler bir tık göt olmuş olabilir şimdi ama bak ping falan çıktı. Bunu siz de gördünüz şimdi yani ağlamaya gerek yok. Bu arada beyler edit falan yapmıyor diye olabilirsiniz. Ya ben biraz doğal bir kanalım. Hani dümenden bir kanalım. Şahsen aga edit medit de çok boş iş ya. Çok boş iş oğlum. Ben mizahı da kendim yaparım, şeyi de kendim yaparım amına koyayım. Bir de yani çok uğraştırıyor beyler. Bir de herkes edit yapıyor yani. Edit yapan kanal bir ton bulursunuz. Yani beğenmeyen varsa gidin edit yapan kanal izlesin amına koyayım. Balıkçıyı çektik. Çok ilginç bir şekilde. Yani neler oluyor şu an ben de anlamadım. Kara Prens'i sağdan göndereceğim. Kraliçeyi de soldan göndereceğim. İskeletler de atacağım şöyle. Biraz korkutsun diye. Evet tahmin ettim. <laughs> Kanka yani şunun yapmaya ne gerek vardı bilmiyorum ama. Neyse beyler. Aga o vursun diyeceğim de vurmaması lazım ya. Şimdi beyler maçı kaz bu maçı kazanamazsak, bakın bu maçı kazanamazsak direkt ben kanalı kapatırım. Ve kanalı kapatmak da istemediğimden mütevellit maçı kazanmak zorundayım. Ona hiçbir şey atmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle zaten fail atabiliriz. Hiçbir şey atmayacağım ona. Kara Prens'i atsam mı bilemedim ama her türlü atmak zorundayım zaten. Bunu atacağım. Şu an beyler hani ee, ne yapalım ne edelim ben de bilemiyorum. Kraliçeyi çekti, bu çok kötü oldu ya. Adamın balıkçısı var ya bize çok fazla ters bu arada. Balıkçıyı counterlarız. Şöyle bir iskelet atalım da biz. Tamam. Balıkçı iskeletlere karşı maymun olan bir kart. Ben de kullandığımdan biliyorum yani balıkçının nasıl kullanılacağını. Şimdi beyler. Yani o adam onunla vurmaya alıştı biraz ama gerçekten ona hiçbir şey yapamayız. Hiçbir şey yapamayız. Zaten iki kere vurabiliyor. Çok fazla vuramıyor. Önemli olan bizim fazla vurabilmemiz. Biz çok az vurabiliyoruz şu an. Onun çekmesi çok iyi bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Şu an gerçekten bir şansımız var. Ne pahasına olursa olsun o kraliçeyi korumamız lazım. Bakın diyorum, ne pahasına olursa olsun diyorum, kraliçeyi korumamız lazım. Maçı kazandık beyler. Kraliçeyi koruduk ve maçı kazandık. Hemen soldan bastıracağım. Soldan bastıracağım. Hiç devam etmeyeceğim. Niye soldan bastırıyorum? Çünkü adam her türlü bir şey atacak. Bakın dünyaları attı beyler. Dünyaları attı, gördünüz mü? Ben bunu attığımda peki ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Topu da atacak. Abi topu çok güzel yere attı ya. Helal olsun adama yani. Hani hiçbir şey diyemiyorum. Topu harika bir yere attı adam. Ama bir tane vuracak her türlü. Çok iyi. Şu an beyler hasar takasında gördüğünüz gibi on numara bir haldeyiz. Adam bende saldırmayı deneyebilir. Mantıklı. Ama saldırma ona maçı kazandırmayacak tabii ki de. Onu da şu şekilde savunacağım. Kanka iyi bayramlar ya. Maç kaybettin kanka, geçmiş olsun yani. İyi oyundu kanka. Yani adam aslında mantıklı olanı yapıyor tabii ki ama şu an maçı kazanma için hiçbir şansı yok herifin. Ve yıldırım atacağım. Maçı kazandık beyler gördüğünüz gibi. Ee, basit bir maçtı. Yani çok zorlamadı açıkçası. Beyler video bu sefer bir tık daha uzun oldu. Ee, bir maç kaybettiğim için ama yine üç galibiyetimiz biz aldık yani. Hani diğer maçlardan, diğer videolardan pek bir farkımız olmadı. Gördüğünüz gibi ikinci mücadelenin üçüncü aşamasına çıktık bile. Üçüncü mücadeleye de çıkacağız. Hani bu arada desteği güncellemem için şey yap, hani tavsiyeniz varsa tavsiyelerinizi vermekten çekinmeyin. Bunun için güçlendirme iksiri kullanabilirim. Hani üç tane iksirim varmış zaten. Hani hepsini kraliçeye basarım. Ee, bir saatlik videolarda çekip şey yaparız yani. Hani ben bunu beraber videolarda ustaya kadar kasarız. Ustadan sonra şampiyonu çıkartır. Hmm, silahşor koyabilirim belki, bilmiyorum. Duruma göre bir değişiklik yaparız. Zaten on iki level istiyor. Usta bir on üç istiyor. Usta iki on üç istiyor. Usta üç on dört istiyor. Usta üçe kadar rahatız beyler. Şampiyona kadar falan. Buradan sonra biraz zorlanacağız ama e, o ranklardan sonra da zorlanmamız Allah'ın emri, rahat olun. Neyse beyler, video oldu on dört dakika. Sizleri seviyorum. Benle kalın, sağlıcakla kalın. Videoya da beğenip, videoyu beğenin abi yani. Bir zahmet beğenin bak harbiden. Ben sizi dünyanın bir numarası yapacağım oğlum. Dünyanın bir numarası. Daha ne istiyorsunuz? Bir de bu videoların serisinin devamını gelmesini istiyorsanız, daha hızlıca beni motive etmek istiyorsanız, yani ne kadar fazla beğeni gelirse, ne kadar izlenirse, ne kadar videoyu paylaşırsanız arkadaşlarınızla beraber. Çünkü paylaşımı da görüyorum ben. Ne kadar fazla yorum atarsanız ben ona göre hızlı çekeceğim. Eğer hiç beğenilmezse, hiç izlenmezse, eğer siz hiç yorum yapıp paylaşmazsanız maalesef Videoları çekemem. Çünkü vakit ayırıyorum, bir emek ayırıyorum. Videonun işlenmesi, işte çekilmesi, montajı falan derken hani gerçekten uzun sürüyor. Resimleri, videoları bilgisayardan telefona aktarmak falan. Anladınız işte siz o ne boklarsa. Ya o yüzden hani videoları beğenip yorum atarsanız cidden sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.